Real Madrid'de forma giyen milli futbolcu Arda Güler, İspanya'da yine gündem oldu. Fenerbahçe'den ayrıldıktan sonra Los Blancos kariyerine adım atan genç yıldız, performansıyla taraftarları ikiye böldü. İspanyol basınından Diario AS, canlı yayınla taraftarlara Arda Güler hakkındaki düşüncelerini sordu. Gelen yorumlar ise büyük yankı uyandırdı. Canlı blokta bazı taraftarlar Arda'yı överken, bazıları da fiziksel yetersizlik eleştirisinde bulundu. Bir grup taraftar, genç yıldızın oyuna kattığı zekaya vurgu yaparken, diğerleri hala fizik gücü ve mücadele direncini yetersiz buluyor. Bir taraftar şu ifadeleri kullandı. Bence Güler'in spor salonuna ihtiyacı var. İkili mücadelelerde yeterince güçlü değil. Ancak zamana ihtiyacı var, kalitesi zaten ortada. Bir başka Real Madridli ise bu görüşe sert çıktı. Güler fiziksel olarak iyi durumda. Tatilden bu yana nasıl kas kazandığını gösteren videoyu izlemeliler. Artık daha dayanıklı ve daha hızlı oynuyor. Bazı taraftarlar Arda'nın oyun görüşünü överken maç içindeki etkisiz anlarını da eleştirdi. Kalitesinden şüphe yok ama bazı dakikalarda sahada fark edilmiyor. Diğer bir yorumda ise Arda'ya tam destek vardı. Sadece Real Madrid taraftarları böyle bir yeteneği eleştirebilir. Güler, dünyanın herhangi bir takımında yıldız olurdu. Onu eleştirenler, zamanında Modric'e bu takıma uygun değil diyen ya da Zidane'ı yuhalayan kişiler. Ayrıca bazı taraftarlar orta saha kurgusunda Tchouaméni, Ceballos, Arda Güler üçlüsünün en dengeli seçenek olacağını savundu. Tchouaméni sağlamlık, Güler yaratıcılık, Ceballos ise kontrol sağlar. Tartışma kısa sürede sosyal medyaya da taşındı. Bir kesim Arda'nın fiziksel gelişimini yetersiz bulurken, diğer kesim onun zekası ve teknik kalitesinin Real Madrid düzeyinde fark yarattığını savunuyor. Şimdi futbol dünyasının merak ettiği soru şu. Sizce kim haklı? Arda'yı hala fiziğiyle eleştirenler mi, yoksa onun yaratıcılığını ve hücum zekasını övenler mi? Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Çünkü Arda Güler tartışması Real Madrid'de bitmeyecek gibi görünüyor.